En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 9 Şubat 2024 Cuma, ben Ferhan Köseoğlu. Haftanın son gününde günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi haber başlıklarına bakalım. Almanya'da artan enflasyon ve ekonomik sıkıntılar sonrası sokağa inenlerin sayısı artıyor. Son olarak sağlık çalışanları sokağa indi ve geçinemiyoruz, maaşlarımıza zam dedi. Bunun detaylarına bakacağız. Yine Almanya'da evlenme yaşı yükseldi. Kadınlarda 32, erkeklerde 35'e kadar yükseldi evlenme yaşı. Bununla ilgili bir araştırma var. Biz de o araştırmayı derledik. Birazdan onu da sizinle paylaşacağız. Yine Almanya'da sosyal yardımlarla ilgili tabii vatandaşların kafasında birçok soru işareti var. Vatandaşlık parası 2023'ten itibaren yürürlükte. Peki vatandaşlık parası alanlar kira yardımından da yararlanabiliyor mu? Bununla ilgili detaylı bir haberimiz var. Şehir şehir vatandaşlık parası alanlar ne kadar miktara kadar kira yardımından yararlanabiliyor? Bu sorunun cevabını haberimizde bulacaksınız. Diğer bir gelişme ise Almanya'da alışverişleri de yakından ilgilendiriyor. Çünkü Almanya'da hükümet bu hem alışveriş hem de bankalardan istenen krediyle ilgili önemli bir rol üstlenen Schufa ile ilgili bir adım atmaya hazırlanıyor. Son olarak Almanya'da geçtiğimiz ay haberini yaptığımız bir olayın yeni bir gelişmesi var. Onu da sizlerle paylaşacağız. Almanya'dan Türkiye'ye giden bir araçta 500 bin euro ve 50 kilo altın bulunmuştu. İşte bu soruşturmada yüzük bulundu ve bu yüzükler soruşturmanın seyrini değiştirdi. Neydi o yüzükler ve kime aitti? Bu sorunun cevabı da haber bültenimizde olacak. Tüm bu haber başlıklarının detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da artan enflasyon ve ekonomik sıkıntılar vatandaşları sokağa dökmeye devam ediyor. Son olarak muayenehanelerde çalışan sağlık görevlileri sokağa indi. Sağlık çalışanları son 2 yıldır maaşlarının artan enflasyon karşısında 100 ila 200 euro arasında eridiğini belirterek 17 euro saat ücreti istediler.
Almanya'da muayenehanelerde çalışan sağlık personelleri düşük ücretle çalışmak istemedikleri için uyarı grevi yaptı. Grev nedeniyle ülkede birçok muayenehanenin kapalı kaldığı bildirilirken acil durumlar için sağlık personelinin çalıştığı ifade edildi. Başkent Berlin'de de bir grup sağlık çalışanı Federal Tabipler Birliği binası önünde gösteri yaptı. Biz asgari ücretten fazlasını istiyoruz sloganları atan göstericiler, hayat kurtarıyoruz ama kendi hayatımızı zorluklarla finanse edebiliyoruz dedi.
Sağlık Çalışanları Birliği'nin temsilcisi Hannelore König, muayenehanelerdeki sağlık personeli için özellikle de yeni işe başlayanlar için ücretlerin artırılmasını talep ediyoruz. Diğer sağlık alanındaki çalışanların aldığı gibi 17 euro saat ücreti istiyoruz ve bu toplu sözleşme görüşmelerinden tüm personelin de yararlanmasını talep ediyoruz dedi.
Die Praxisinhaber haben hohen Druck, weil die Betriebskosten steigen.
Muayenehane sahiplerinin işletme ücretlerinin arttığından dolayı baskı altında olduğunu anlatan König, ancak sağlık personeli üzerindeki baskı daha da büyük. Çünkü 2 yılda 100 ila 200 euro arasında reel ücret kaybı var ve geçim masrafları önceki yılların çok üzerinde olduğundan artık yaşam için ihtiyaç duyulan önemli gıdaları düşük maaşlarla karşılayamıyoruz diye konuştu.
Evet, tabii yine sağlık çalışanları için 100 ila 200 euro çok da yüksek bir meblağ değilmiş. Çünkü bu meblağın çok daha üstünde maaşları eriyen insanlar da var. Maalesef bu ekonomik sıkıntılar Almanya'da daha çok konuşulacak gibi ona da benziyor. Çünkü malum grevler arttı, sokağa inenler artıyor. Tabii enflasyonda bir düşüş söz konusu. Bunun etkilerini ilerleyen dönemde daha net göreceğiz. Bakalım artık bu maaşlardaki erime yavaş yavaş duracak mı? Almanya'daki bu ekonomik gidişat nereye evrilecek? Onu da ilerleyen dönemde daha net görmüş olacağız. Geçelim sıradaki habere. Tabii bu da ilginç bir araştırma. Almanya'da evlenme yaşı yükseliyor. İnsanlar önceki dönemlere kıyasla artık daha geç yaşta evleniyor. 2022 verilerine göre Almanya'da kadınlar ilk kez evlendiklerinde ortalama 32.6, erkeklerse 35.1 yaşında oluyor.
Almanya'da evlenme yaşı yükseldi. İnsanlar önceki dönemlere kıyasla artık daha geç yaşta evleniyor. Federal İstatistik Dairesi'nin konuyla ilgili verilerine göre 2022 yılında kadınlar ilk kez evlendiklerinde ortalama 32,6, erkeklerse 35,1 yaşındaydı. Bu evlilik yaşı ortalaması her iki cinsiyet için de rekor oldu. Bundan 20 yıl önce kadınlar ortalama 28,8, erkeklerse 31,8 yaşlarında ilk evliliğini yapıyordu. 2022'de ilk kez evlenen yaklaşık 609.800 kişinin %36'sı 30 yaşın altındaydı. Bundan 20 yıl önce ise evlenenlerin %52'si 30 yaşın altındaydı. Evlenme isteği özellikle orta ve ileri yaşlarda artış gösterdi. 2022'de ilk kez evlenenlerin %10'u 40 ila 49 yaşlarındaydı. 2002'de bu rakam %6'nın biraz altında oldu.
İlk kez 50 yaşın üzerinde evlenenlerin sayısı daha da belirgin bir şekilde arttı. Buna göre 50 yaş üstünde evlenenlerin sayısı 2002'de 7500 iken 2022'de yaklaşık 41.500'e yükseldi. Uzmanlar nüfusun yaş yapısındaki değişimin ilk evlilikte ortalama yaşın yükselmesinin nedeni olduğunu açıkladı.
Almanya'da sosyal yardım sistemi 2023'te değiştirilmişti malum. Dar gelirli vatandaşlar için vatandaşlık parası yürürlüğe sokulmuştu. Vatandaşlık parası alanların kira ve yakıt giderlerini de devlet karşılıyor. Ancak bu kişilerin yaşadıkları şehirlere göre oturması gereken ev büyüklükleri bulunmakta. Almanya'da vatandaşlık parasının kira bedelinin ne kadarını karşıladığını araştırdık.
Almanya'da vatandaşlık parası kira bedelinin ne kadarını karşılıyor sorusu sıkça merak ediliyor. Almanya'da vatandaşlık parası alıcılarının kira ödemeleri Federal İş Ajansı tarafından belirli sınırlar dahilinde su, elektrik ve ısınma giderleri de dahil olmak üzere tamamen karşılanıyor. Her şehrin kendine özgü kira üst sınırı bulunuyor. Bu sınır şehrin maliyet seviyesine ve yerel kira piyasasına göre belirleniyor. Örneğin Berlin'de bir kişilik bir hane için 2024 yılında belirlenen kira üst sınırı 449 euro, sosyal konutlarda 494 euro olarak kaydedildi. İki kişide bu miktar 543,40 euro, 3 kişide 668,80 euro, 4 kişide 772,40 euroya yükseliyor. Hamburg'da ise bu miktar bir kişi için 543 euro, iki kişide 659 euro, 3 kişide 780 euro, 4 kişide ise 938 euro. Almanya'nın en pahalı şehri Münih'te ise üst sınır bir kişi için 50 metrekare ile 849 euro, iki kişi için 65 metrekare ile 1092 euro, 3 kişi için 75 metrekare ile 1286 euro, 4 kişi için 90 metrekare ile 1569 euro olarak belirlendi. Bu rakamlar hane sayısıyla paralel olarak artıyor. Diğer büyük şehirlerde de benzer şekilde kira üst sınırları belirlenirken bu şehirden şehre farklılık gösteriyor. Vatandaşlık parası alıcılarının kira üst sınırlarına uygun bir konut bulmaları ve bu konuda taşınmadan önce iş ajansıyla anlaşmaları gerekiyor.
Evet, bu da gerçekten vatandaşlık parası alanlar için güzel bir uygulama. Vatandaşlık parası alanların hem kira hem de yakıt ücretlerini devlet karşılıyor. Tabii o belirtilen oranda küçük bir oran değil. Aşağı yukarı bulunan şehirlerde o oranlarda da o kira ücretlerinde de daire bulmak mümkün. En azından bir bölümünü bile karşılasa bu ücreti alan vatandaşlar için iyi bir destek. Tabii bu vatandaşlık parası alan vatandaşlar için bir destek sunan hükümetin çalışan düşük gelirli insanlar için de bu sunduğu destekleri biraz daha artırması gerekiyor gibime geliyor. Bununla ilgili adımlar atıldı ama herhalde hala yetersiz. Çünkü özellikle kira yardımı noktasında Almanya'da hala atılması gereken adımlar var. Özellikle dar gelirli çalışanlar için. Bu hatırlatmayı da buradan yapmış olalım. Geçelim hükümetin hazırladığı yeni bir tasarıya. Bu da Almanya'da birçok alışveriş ve kredi noktasında değişiklikler içeriyor. Hükümetin alışveriş ve kredi alımlarını da yakından ilgilendiren önemli bir hazırlığı söz konusu Almanya'da. Almanya'da hükümet kredi değerlendirme şirketi Schufa'nın yetkilerini kısıtlamaya hazırlanıyor. Almanya'da tüketiciyi korumak için Schufa ve benzeri şirketlerin kullandıkları kişisel verilere sınırlandırma getirilecek. Bu adım hem bankadan kredi alma hem de taksitle yapılan tüm alışverişler için yeni bir dönem anlamına geliyor.
Almanya, kişilerle şirketlerin kredi alabilirliklerini değerlendiren Schufa ve benzeri şirketlerin yetkilerini kısıtlamaya hazırlanıyor. Almanya hükümeti tüketici haklarını daha da güçlendirmeyi planlayan bir kanun tasarısı hazırlıyor. Yeni yasayla kredi alabilirlik için kullanılan kişisel veriler sınırlandırılacak. Özellikle kişilerin birçok bilgisine bundan sonra ulaşılamayacak.
Kommunen, soziale Einrichtungen und
Federal Tüketiciyi Koruma Bakanı Steffi Lemke'ye göre yeni yasayla kişilerin ikamet adreslerinin bulunduğu bölgenin posta koduna göre de kredi değerlendirmesi yapılamayacak.
Anpassung an die Klimakrise vor Ort planen, umsetzen.
Yasa tasarısına göre kredi değerlendirme şirketleri tüketicilere verdikleri puanları neye göre verdiklerini ve ayrıca bu verileri kimlerle paylaştığını da tüketicilere bildirmek zorunda olacak. Kişiler verilerin bilimsel veya istatistik amaçlı toplanıp kullanılması için de bu bilgileri işlemek için denetleyici bir makamla iletişime geçmesi gerekecek. Hükümetin Schufa ile ilgili aldığı karar, kredi başvurularının yanı sıra taksitle alışveriş kadar birçok konuda vatandaşı da yakından ilgilendiriyor. Almanya'da daha önce telekomünikasyon şirketlerinin yasayı ihlal ederek milyonlarca kişinin bilgisini paylaştığı bilgilerle ilgili önemli bir karar verilmişti. Geçtiğimiz Ekim ayında 20 milyon kişinin Schufa kaydının silinmesi kararı verilmişti.
Geçtiğimiz ay Almanya'da bir araç durdurulmuştu. Biz de onun haberini yapmıştık. Almanya'dan Türkiye'ye giderken durdurulan araçta 500 bin euro ve 50 kilo altın ele geçirilmişti. Bu olayla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Bavyera eyaletinde polisin yol kontrolü sırasında durdurduğu araçta bulunan paraların içerisinden çıkan yüzüklerin soruşturmanın seyrini değiştirdiği belirtildi. Altınlarla birlikte yaklaşık 3 milyon euroyu bulan meblağın bulunduğu pakette iki evlilik yüzüğü de bulundu. Polis şimdi paranın araçtaki Türk vatandaşlarına mı yoksa yüzüğün sahibi Alman çifte mi ait olduğunu araştırıyor.
Almanya'nın Bavyera eyaletinde geçen Kasım ayında Türkiye'ye giden bir araçta bulunan yaklaşık 3 milyon euro ile ilgili soruşturmanın yönü değişti. Soruşturmanın yönünü araçtaki paraların arasında bulunan evlilik yüzükleri değiştirdi. Heike ve Gert isimlerinin kazındığı ve aynı tarihi gösteren iki yüzüğün sahibini arayan polis yüzüklerin sahibini buldu. Polis şimdi araçta bulunan paralarla altınların kaynağını arıyor. Bavyera eyaletine bağlı Niederbayern Bölgesi Emniyet Müdürlüğü ekipleri Kasım ayında bölgedeki A3 otoyolu üzerindeki bir parkta yaptıkları kontrollerde bir araçta 500 bin euro ile 50 kilo külçe altın yakalamıştı. Araç sürücüsü bir erkekle yanındaki bir kadın soruşturma amacıyla gözaltına alınmış, Türkiye'ye gittiklerini söyleyen sanıklar paralarla altınların kaynağına dair ikna edici bir açıklama yapamamıştı. Bunun üzerine soruşturmayı kara para aklama yönünde araştıran polis, toplam değeri 3 milyon euroyu geçen paranın kaynağını araştırırken, paralarla birlikte bir çift evlilik yüzüğü de buldu. Polis, kaynağı belli olmayan paralarla altınların kara para aklamada kullanıldığını tahmin ederken, şimdi yüzüklerin sahiplerinin olayla ilgisini soruşturmaya başladı. Polis, yüzüklerin sahiplerinin para ve altının kaynağını bilip bilmediklerini araştırarak soruşturmayı genişletti.
Evet, ilginç bir gelişme, bakalım soruşturmanın seyri bu bulunan yüzüklerden sonra nereye evrilecek? Evet, bu haberle hem bugünlük hem de bu haftalık Camiada gündemin sonuna geldik. İnşallah pazartesi günü yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Tabii haberlerimizi camiahaber.com haber sitesinden de takip edebilirsiniz. Gündemi oradan da size aktarmaya çalışıyoruz. Pazartesi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.